Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan gördüğünüz gibi kafa topu 2 oynuyoruz. Yani devam ediyoruz abi. Uzun 2-3 aydır arkadaşlar ben bu oyunu oynamadım. Yani silmiştim. Öyle olmuştu ya. Ama artık arkadaşlar devamı gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anda 10 aboneyiz. Biz bunu bir 15 yaparsak çok güzel olur. Yani biraz yükselsin abonelerimiz ya. Çok düşükte kalmak istemiyorum. 1 milyon olamayız da yani en azından bir 1000 aboneye ulaşmak benim için yani çok güzel olur. Maçın oyuncusu buna. Arkadaşlar galiba ben eskiden yüklemiştim ya. Galiba şu anda oradan devam ediyorum. Çarpı işareti oyundan attı. Gerçekten ya. Arkadaşlar böyle de bir şey olamaz. Oyundan attı beni ya. Pissin masamı. Maçlar bakacağız arkadaşlar. Hele bir oyuna girebilsem olacak da. Oyuna giremiyorum ya. Atıyor. Ha ha. Tam maçın oyuncusu ne oldu? Dur bakayım, aynı karakterlerim var benim. Evet, aynı karakterlerim var. Yüksel, tamam ya, tamam ya. Öf. Heh, görüyorum enfanteri, ben enfanteri. Heh, görüyorum ya. Ha, şunu istiyorum. Yükseltinin altına. 3 seviye yapıyoruz. Şimdi şu karakteri seçelim. Sonra güçler değil. Markete bir girelim. Kart paketi ne var ne var. Şöyle bir basalım. Değil.
Olsun. Sonra alabilir. Tamamlandı. Yeni karakter aldık arkadaşlar. Evet ama ben hala klas orta saha değil. Ve Galaso'yu daha çok seviyorum. Şu kazı kazan arkadaşlar, sonra oynarız, yani açarız. Özel güçler biraz. Ya arkadaşlar. Top. Sonra dondu. Bunun yerine. Evet, şimdi hazırız. Şimdi maça girebiliriz. 4,5 dakikadır gerçekten neyle uğraştığımı hiç bilmiyorum. İlk maçımız. Hadi. Ensar diye birisi. Tamam. Dur abicim. Of ya. Ay! Abi uzun zamandır oynamadım. Şöyle bir yes, tamam. Salak mısın lan? Adam akıllı oyna lan. Abi ben de bugün uf, of. Noob olmuşum ben uzun süre. Adam. Abi benim gözüm of. Hoppa girdi. Abi adam nasıl ayırt ediyor? Ona bak sen. Vay çaka. Ah direkt. Abi çok az kalmıştı. Allah belanı vermesin de alacağım oğlum sana. Of! Adama bak sen. Abi. Bu adam ama biz de bir şeyiz yani. Allah çok donuyor.
Abi ya. Özel gücüm de kalmadı. Yes. Abi. Gerizekalı mısın ya? Ya of, buradan gitti gitti. Gitti oyun gitti. Öğren de gel. Sen görürsün. Pis. Of, daha 26.ydım ben birinci. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Yeni bir tane rakip gelsin. Bak bulunsun. Kafa ya gol. Hadi bakalım. Hoppa. Ay! Bir tane gol yemem ama ya. Taraftarlarım çıldırsın. Hoppa. Yes. Arkadaşlar. Alo. Ben bu maçı aldım ki. Oo, adam şimdi coşacak galiba. Bu adam noob galiba. Uf. Yeah. Abi. Ben niye öyle noob'um? Önceki bölümde arkadaşlar daha iyi oynamıştım. Ya vallahi bir şey demiyorum. Kendime hiçbir şey demiyorum. Gol de yememeye çalışıyorum.
Biraz fark açılsın. Hadi gir ya. Adam çok pro. Adam çok pro. Lan dur. Gol giriyor. Girerdi oradan. Gol girerdi. Oh. 16. lıktayız. Oh be. Arkadaşlar yani. Adamlar arkadaşlar. Sağlam oynuyor. Reklam çıkmasın. Ya ama bu kadar da olmaz ki. Bu kadar da olmaz ki. Ya çıldıracağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Niye böyle oyundan ben hiç anlamış değilim ya. Bir kere oyundan attı beni. Gıcık. Gıcık. Masama. Gıcık. Kafa topu 2. İnşallah bir daha oyundan atmaz diyorum. İki kere oyundan atıyor. Son arkadaşlar, bu son maçımız şimdi oynayacağımız. Bari ikisini kazanalım, <laughs> ikisini kaybedelim. Ya istemiyorum hiçbir şey ya. Kariyer modu, kariyer modu. Oynayacağım şuradan ben. Gerçekten anlamıyorsunuz ha. Girmesini bekliyorum şu anlık. Arkadaşlar ben şu anda Derince'deki evdeyim. Artık Muhammed'le Bilal gelemeyecek videolara, bazen gelebilirler. Hep Türk oynayanlar. Maç baş. Ya bu adamlar nasıl öyle prolar ya? Hadi bakalım. Ah. Hoppa. Yes. Oğlum sen de bu varsa bizde de var o. Senin özel güç varsa bende de var. Ah. Hoppa. Hoppa. Yeah. Rakip bekleniyor. Heh. Hop. Ah. Direkten, yine direkten. Şansa bak. Bu bölüm daha iyi oynuyorum sanki. Bu rakiple. Ha, tamam. Hadi bakalım. Ah be, olsun olsun. Öndeyiz.
Yes. Hoppa. Yeah. Hoppa. Boşuna gol yedim. Yes. Buradan noob diyeceğim. De. Hoppa. Şöyle öğren de gel diyelim be. <laughs> Yes. Çok kolay ya. Ezik. Küçük. Uhu. Arkadaşlar çok kolay, yine yendim adamı. Çok basitler, çok çok. Şuradan bir çıkarsak bu ne ya? Sırf reklam arkadaş. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Bütün videolarımı beğenip bu videoya beğenmeyi, like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.